Illustrator programında çalışılan süreçte çalışma alanında birçok farklı nesne ve eleman ortaya çıkacaktır. Bunlar üstünde yapmak istenilen değişiklikler zamanın kullanımı açısından bazen sıkıntı yaratabilir. Bu nedenle uygulamanın aslında bazı kolaylaştırıcı yöntemleri de vardır. Örneğin Select menüsü altından Same yani aynı butonundan aynı stroke color'a yani çerçeve rengine sahip olan objeleri bir seferde seçebiliriz gördüğünüz gibi. Buradaki iki nesnenin de outline'ları siyah olduğu için ikisini aynı anda seçebildik. Aynı şekilde yine Select menüsü altından Fill Color yani dolgu rengine bastığımızda da dolgu rengi ikisi de kırmızı olan ayrı iki nesneyi seçebildiğimizi kolaylıkla görebilirsiniz. Biraz önce nasıl belli özelliklere sahip nesneleri seçebileceğimizi görmüştük. Peki bu nesneleri bir daha kullanmak istediğimizde ne yapacağız? Bunun için yine aynı menüden Select başlığın altındaki bazı seçimleri kullanabiliriz. Çeşitli seçme araçlarıyla bir araya getirdiğimiz nesneleri veya biraz önceki çalışmamızda Select Same Color veya Stroke Color gibi bazı seçenekleri işaretleyip bunların aynı olduğu objeleri seçmiştik. Bu seçimleri tekrar tekrar yapmamak için kaydedebiliriz. Örneğin aynı dolgu rengine sahip olan objeleri seçelim. Bu seçimi tekrar tekrar yapmamak için de Save Selection komutunu kullanalım. Mesela kırmızı kareler diyelim. Eğer çalışmamızın herhangi bir safhasında içi kırmızı olan kareleri seçmek istersek Select menüsünün altına eklenmiş olan kırmızı kareler butonu bizi biraz önce kaydettiğimiz seçime götürecektir. Bunu sadece Same başlığı altındaki seçimler için değil, farklı şeyler için de kullanabiliriz. Örneğin çalışma alanının sağ tarafındaki birbirinden farklı vektörel ve resimsel objeleri seçip bunlara da Save Selection diyerek yaprak ve kare örneğin tamam diyelim. İstediğiniz zaman Select menüsü altından yaprak ve kareleri tekrar kolayca bir seferde seçebiliriz. Kaydettiğimiz bu seçimleri düzenlemek veya bir daha kullanmayacaksak silmek istersek de yine Select seç menüsü altından Edit Selection dediğimizde karşımıza çıkan pencereden istersek isimlerini değiştirebilir, istersek hepsini de silebiliriz.